Merhaba sevgili teraziler. Bugün 31 Ekim Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün sosyal olmaktan daha çok içe dönmek ve biraz yalnız kalmak isteyebilirsiniz ve günün büyük bölümünü dinlenmeye ayırabilirsiniz. Çevreyle etkileşiminizin azalması iç dünyanızda kısa bir gezintiye çıkmanıza ve kendinizi biraz daha rahat incelemenize imkan verebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 31 Ekim Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay sabah 5.49'da Venüs ile kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Sabah ve öğlen saatlerinde Ay-Venüs karesinin sert etkisini hissedebiliriz. Bu nedenle sosyal ilişkilerimize biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Öğlen 15.23'te Ay Terazi Burcu'na geçiş yapacak. Günün ikinci yarısında ilişkilerde denge ve uyum arayışımız öne çıkabilir. Mars-Plüton üçgen açısı bugün iş ve özel ilişkilerimizde cesaret ve motivasyonumuzu arttıracaktır. Bu durum yeni girişimler için özellikle destekleyici bir durum. Akşam saatlerini sevdiklerimizle birlikte daha sakin bir şekilde geçirebilir, sosyal faaliyetlere katılabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.